Sarıyer'de inanılmaz bir olay yaşandı. Eşinin altınlarını habersizce alan bir koca iddiaya göre kumar borcunu kapatmak için bu altınları bozdurdu. Üstelik polis ekipleri tarafından kuaförde tıraş olurken yakalandı. Sarıyer İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri Yeniköy'deki bir evden gelen hırsızlık ihbarı üzerine çalışma başlattı. Yapılan incelemelerde müşteki EÖ'ye ait altınların bizzat eşi MÖ tarafından alındığı ve bir kuyumcuda bozdurulduğu tespit edildi. Ardından polis ekipleri şüpheli MÖ'yü kuaförde tıraş masasında otururken gözaltına alındı. Emniyette verdiği ifadede altınları kumar borcu nedeniyle bozdurduğunu söyledi. İşlemleri tamamlanan zanlı adliyeye sevk edildi ancak serbest bırakıldı. Aile içi güvenin böylesine suistimal edilmesi kamuoyunda büyük tepki çekti. Kumar bağımlılığının aileleri nasıl yıprattığına ilişkin çarpıcı bir örnek daha yaşandı. Yetkililer özellikle ekonomik sıkıntıların arttığı dönemlerde kumar borcu kaynaklı aile içi olaylarda da artış olduğuna dikkat çekiyor.